Hepinize merhaba dostlar, ben Mehmet Demir. Bugün sizlere aksiyon denince akla gelen ilk isimlerden olan Jason Statham'ın beş aksiyon filmini listeledim. Başlamadan önce bu filmlerin kötüden iyiye gibi bir sırası olmadığını belirtmek isterim. Eski bir ajan olan Broker bir motosiklet çetesini çökertmek için çeteye sızar. Baskın sırasında işler ters gider ve çete liderinin oğlu ölür. Bunu kendi suçu olarak düşünür ve işi bırakır. Kızının başına bir şey gelmesin diye dokuz yaşındaki kızı ile birlikte kırsala yerleşen Broker, kızının okuldan biri ile kavga etmesi sonucunda başları bir uyuşturucu üreticisiyle derde girer. İşin içine motorcu çetesi de dahil olunca olaylar iyice alevlenir. Aksiyonun durmak bilmediği bu yapımda ana karakterimiz filmin adından da anlaşılacağı gibi bir tetikçidir. Adam öldürmekten bunalan karakterimiz artık emekliye ayrılmak ister. Bunu yapmak için son bir kişiyi öldürmesi gerekir. Fakat kimsenin bilmediği bir sebepten onu serbest bırakır. Adamı herkes öldü diyebilir. Bu sebepten dolayı bir düşman onu zehirler ve ölmemesi için asla yerinde durmaması gerekir. Bir hırsız olan Parker kendi hırsızlık kurallarına sahiptir. Yaptığı hırsızlığın üstesinden gelebilecek kişilerden çalar. Fakat yaptığı son soygunda ekibi onu aldatır, ölüme terk eder ve parasını da alırlar. Parker kendine gelince ona bunu yapan eski arkadaşlarından intikam almak için onları son soygunu yapacakları yere kadar takip eder ve olaylar gelişir. Çoğumuzu Jason Statham'la tanıştıran film, kendi kuralları olan eski bir asker olan Frank Martin kendine yeni bir iş olarak taşıyıcılığı seçer. Artık insanları veya verilen paketleri belirli bir ücret karşılığı bir yerden bir yere götürür. Fakat bir gün paket olarak aldığı bir şey aslında bir kadın çıkar ve başına bir sürü iş açılır.